Yenge dinle. Polisler başka birini yakalamışlar. O adam Sultan değilmiş.
Ne? Ama o Sultan değilse polis kimi yakalamış?
Tutukladıkları adam kimdir nedir bilemem. Onu az önce gözlerimle gördüm ve Sultan onlar yüzünden kim bilir nasıl öfkeli. Artık her şeyi yapabilir. Yenge, sen neredesin? Eve varabildin mi?
Hayır, ben ben şu anda mabede...
Hayır yenge, hiçbir yere gitme. Hemen eve dön, hemen. Lütfen.
Peki, tamam.
Hiçbir yerde oyalanma, doğru eve git.
Şoför bey, mabede değil eve gidiyoruz.
Evde bir işiniz yok ki. Madem geldiniz içeri bir girin.
Sultan?
Madhu söyler misin? Bana böyle bir şeyi nasıl yapabildin? Hı? Hayır Madhu. Bir yere kaçmak yok.
Sultan bırak beni. Bırak! Sultan bırak beni.
Madhu! Madhu bekle. Bekle Madhu. Madhu dikkat et. Yaralandın mı?
Uzak dur benden.
Kaçma dedim sana. Dur dedim. Bir şey oldu mu? Benden kaçmaya çalışırsan böyle olması kaçınılmaz tabii. Üzgünüm. Bana başka seçenek bırakmadı. Özür dilerim.
Sultan yapma.
Gel hadi.
Yapma, delirdin mi sen? Bırak beni. Bırak beni.
Bu kez olmaz.
Delirdin mi sen? Bıraksana beni, bırak. Sultan bırak.
Sen böyle bir şeyi nasıl düşünürsün Madhu? Ben sana nasıl zarar verebilirim?
Senin hakkında düşündüğüm her şey bir yalandan ibaret çıktı.
Kapı mühürlü. Elini çek yoksa yine canın yanacak. Bu arada hala sormadın. Bugün olanları merak etmiyor musun? Hayatını korkmadan riske atabilen biri için kendini tutuklattırmak öyle kolay iş değil. Ben asla riske girmem Madhu. Bir arkadaşım da o an orada benimleydi. Konuştuk ve anlaştık. Benim gibi giyindi. Doğru zamanda doğru yerde işime yaradı. Bu kadar. Polisi atlatmayı başardım ve sonra senin arabanın yanına geldim. Şoförünün telefonla konuşuyordu. Kendisi çok çelimsiz çıktı. İyi besleyin biraz. Kafasına küçük bir darbe aldı. Ve sonra Madhu gözyaşı döktü. O senin gözyaşlarına değecek biri değil Madhu. O senin bu hissettiklerini hak etmiyor. Hiçbirine layık değil.
Hayır Sultan. Gözyaşım, gülüşüm, bütün hayatım, bütün aşkım, hepsi sadece ve sadece ona ait. Hepsi Arkey'e ait.